Evet. Aa, canım acıdı. Hadi ya mızmızlanma da yakala beni. Yakalayacağım seni. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Senin yüzünden oldu. Ama ben bir şey yapmadım ki. Sen kendi buraya kaçtın, topu da sen attın.
Ne oluyor orada? Neydi o ses? Sen mi kırdın bunu? Cevap ver.
Bu işi resmiyete dökmenin vakti gelmedi mi sence de Ahmet? Ha? Neyi bekliyorsun? Bak Onur hala Zeynep'in peşinde dolanıyor.
Hala ne diye dolanıyormuş ya?
Ciddi olduğunuza inanmadı belli ki, yani işin içine aileler girmeyince hala bir umut besliyor olmalı.
Ne demek istiyorsun?
Yani şunu demek istiyorum. Zeynep Onur'dan kaçmaktan yorulup Onur'a evet diyebilir. O yüzden elini çabuk tut. Hem Zeynep'in hem de kardeşlerinin iyiliği için.
Ben de düşündüm bunu, ben de düşündüm. Babamla da konuştum ama hiç Zeynep istemiyor. Hazır değilmiş falan filan. Daha ne kadar zorlayabilirim ki onu?
Oho! Sen Zeynep'in hazır olmasını beklersen. Sen gel iste kızı. Bak gerisini biz halledeceğiz, merak etme. Annem de konuşacak. Sen birazcık Zeynep'le vakit geçir. Şımart onu ya. İlgilen kızla.
Yapıyorum, yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum zaten.
Sen dediklerimi yap. Bak karlı çıkacaksın. Sonra da gelip bana teşekkür edeceksin.
Ya çok bir şey değil, biraz huzur hayal ediyorum bu evde. Huzur ya huzur ama ne görüyorum? Bir çocuğun haylazlığı yüzünden. Ya çok bir şey değil, biraz huzur hayal ediyorum bu evde. Huzur ya huzur ama ne görüyorum? Bir çocuğun haylazlığı yüzünden öz annemden yadigar gözümün nuru çerçeve yerde paramparça.
Kızım, sen niye dışarı çıktın ha? Bir de çerçeveyi kırmışsın.
Ben kırmadım.
Sus! Bir de yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Ben bir şey yapmadım.
Kusura bakmayın Muzaffer Bey. Çocuk işte. Kaşla göz arasında kırıvermiş. Ablaları da yok ya işte, herhalde canı sıkıldı.
Ne anlatıyorsun Azime?
Ne oluyor burada? Sen niye ağlıyorsun?
Ben kırmadım, ben bir şey yapmadım.
Benim için çok değerli bir şeyi kırmış, üstelik bak inkar ediyor.
Kırmadım diyorsa kırmamıştır.
Nefise, biliyorum bu çocuğa değer veriyorsun ama fazla şımartıyorsun. Şimdiden yalana başlarsa büyüyünce çok acı çeker.
Yalan söylediğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çünkü kırıldığını duydum, geldim ve bu çocuk başında duruyordu. Ona ceza vermemiz lazım. Ve evin hanımı olarak cezayı seçmek sana düşer.
Ee, tabii efendim. Ee, biz Nefise Hanım'la düşünelim. Uygun bir ceza bulalım, veririz kendisine.
Efendim Fazıl. Söyle.
Neler oluyor burada?
Kız, bu adam niye gergin bu kadar? Yine sabah erkenden kaçtın gittin değil mi?
Yok abla, ben zaten odamdaydım.
Allah seni ne yapsın? Kız adam sinirden ne yapacağını bilemiyor. Bu çocuktan alıyor öfkesini ya. Adama biraz yakınlaş ya. Yoksa herkesi yakacaksın, en başta da çocuklarını.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.